Sen geldin, bahar geldi. Hoş geldin ya Resulallah. Şimdi bahardır. Ağaçların çiçekleri vardır. Denizlerin incileri, semanın yıldızları vardır. Her şeyin bir şeyleri var, benim de kalbim var. O kalbin de sana sevgisi vardır. Ya Resulallah, her şeyin bir dili var, kendine mahsus. Benim de bir dilim vardır. Bazen susan, bazen şakıyan, her gün türlü dillerde konuşan benim de bir dilim vardır. Şimdi bahardır. Dilin de çiçeği vardır. O dilden, o gönülden sana binler salatu selam vardır. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah. Kırlangıçlar yok henüz. Hacı leylekler yeni geldiler. Sahralardan, denizlerden geçtiler. Nice bin meşakkat, nice bin zahmet ile çöllerden geçip geldiler. Senin ülkenden, senin beldenden bize hediyeler getirdiler. Bembeyaz örtüler içinde sundular. Senden ya Resulallah, senden bize selam getirdiler. Selamına mukabil binler, yüz binler, hatta milyonlar salatu selamlar olsun ya Resulallah. Kalan ömrümü orada yaşamayı, sadece 5 vakitte değil, her an orada olmayı, yaralarımı sarmayı, kalbimi yıkamayı, nurundan doya doya feyiz almayı çok istiyorum ya Resulallah. Yalan dünyada bir gerçek, senin varlığın sadece. Bir de sıkı sıkıya yapışın, kopmayın, sakın ondan uzaklaşmayın dediğin Kur'an'ın, Allah'tan bize o son armağanın. Sadece bize değil, bir devre, bir topluluğa da değil, bütün asırlara, tüm zamanlara ve bütün insanlara seslenen, hayatlarına ışık olan Kur'an'ın. Bir o gerçek, gerisi hep oyalayıcı. Bizi yolundan ve yolumuzdan uzaklaştırıcı, göz alıcı her biri ama gönül okşayıcı değil hiçbiri. Halimizi bir sen bildin bu yavan dünyada, bu yalan dünyada. Biliyorum diyenlere çok aldandık. Yıllarımızı kaybettik boş işlerin, boş sözlerin, boş vaatlerin peşinde. Hiçbiri derman olmadı derdimize, merhem olmadı yaramıza. Bizi bir sen bildin, bizi bir sen anladın. Bakışın yetti, adını anmak yetti.
Ravzanı arzular canım. Her kalbin arzuladığı gibi. Nasibim var mı acaba? Bu yıl olsun oraya, bir daha olsun varmaya nasibim var mı? Geçti diyor, bitti diyor. Kepenkler çoktan kapandı diyor. Oraya kalkan gemiler çoktan kalktı diyor içimden bir ses. İnanmak istemiyor insan. Ama ya doğruysa? Son defa olsun yanına bin hasret ile varmadan, gönlümü oranın muhabbetiyle doldurmadan ne yaparım ben? Huzurunda boynu bükük. Sana hasretle, sana muhabbetle orada öylece kalmadan, hiçbir şey konuşmadan sessizce durmayı, kelimesiz konuşmayı özledim ya Resulallah. Sana binler hasret ile kavuşmaya ömrüm var mıdır bilemiyorum. Garip bir kulun duasını geri çevirmez Rabbim, bir onu biliyorum. Sana sonsuz bir muhabbetle ve öylesine tutkun ve öylesine seven bir kalple yeniden orada olmayı özledim, çok özledim ya Resulallah. Suyun başında susuz, kuyunun dibinde ipsiz kaldım gibi, çöllerde o ıssız ve yalnız yerlerde kaldım gibi. Al yanına bir davet gönder, gelelim yine yanına, yüz sürelim huzuruna. Bu bahar da olmazsa hangi bahar? Gitti ömür, bitti hayat. Son bir defa daha, bir fırsat daha. Yalvarıyorum Allah'a, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, kavuştur Resulullah'a. Bir dua olarak bu dileğimizi cümlemiz namına, hepimiz adına kabul eyle Allah'ım. Bir fırsat, bir imkan daha lütfeyle. Neler vermedin ki şimdiye kadar? Bu bahar, daldaki çiçek kadar ümidim var meyve olmaya. Ve şimdi bahardır. Her bahar gül kokar, her gül sen kokar. Her bahar ondan güzeldir. Her bahar senden güzeldir. Sen geldin, bahar geldi. Baharla geldin, bereketli Nisan'la geldin, rahmetle geldin. Rahman olan Allah'tan sonsuz armağanlarla geldin. Ey denizlerin en güzel incisi, ey kalbimizin sevgilisi, ey gönlümüzün tesellisi, ey alemlerin efendisi, içimize huzur seninle geldi. Karanlık dünyamıza nur seninle geldi. Ne geldiyse güzellik adına hep seninle geldi. Yere göğe sığmadı. Ebedi saadetlerin kapıları açıldı. Yaşadığını seninle anladı insanlık, yeniden doğdu. Sen geldiğinde insan, insan olduğunu anladı.
Şimdi bahardır. Her bahar gül kokar, her gül sen kokar, her bahar ondan güzeldir, her bahar bundan güzeldir. Sen geldin, bahar geldi. Baharla geldin, bereketli nisanla geldin, rahmetle geldin, Rahman olan Allah'tan sonsuz armağanlarla geldin. Vakit akşamdır, vakit sabahtır. Vakit şimdidir, vakit dardır. Kapı eşiğinde bir yolcu, elinde bir buket çiçek, dilinde bin bir dilek, ne söyleyecekse o kadardır. Söyleyeceğim kelimeyi özenle seçmeliyim, başka da hakkım yok. Hepsi bu kadardır. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah.